Evet saygıdeğer kardeşler. Diamond, Diamond 3. Diamond 3. Bir yeniyoruz, bir yeniliyoruz. Bizim için klasik. Umarım gün gelecek. Şampiyon da bir yenilip bir yenileceğiz ama şampiyondan da düşmeyeceğiz. Değil mi Ali?
Hayırlısı.
Hayırlısı kardeş.
Ege diye bir takipçimiz sana selam.
Kimin?
Ege. İsmi Ege diye biliyor. Öyle yazmış. Selam söyle. Kıvanç abime demiş.
Aleykümselam.
Moizer Ege. Buradan sana selam.
Oh, <laughs> tamam oğlum, adama kaç kere ne <laughs> Sana
Ya anlamamıştır belki ondan.
selam olsun Moiser.
Kıvanç abime selam söyledi. Söyledik.
Aleykümselam canım kardeşim.
Ah. Sorry.
Yetiştim mi lan?
Nasıl vurdu ya?
<clears throat> Lan McLaren.
Bana şunu beklerim. Ya ya he. Oho, üstten vuruyorum burada. Aa, güzel sildi.
Çok salak oynuyorlar ha. Hiç yani hiç umurlarında değil. Sıfır team play bak şu an.
Ah be.
Ben yine senin çıkacağını tahmin etmedim ya. Yine sen bana demeye çalış da geliyorum diye. Bırak bana istersen.
Adam geldi diye ittirdim de üstüne. Oo helal.
Benim nos yok. <laughs>
<laughs>
Yani topa yetişeyim diye, topa yetişeceğim diye bir de gol attım ya. Yani harbi komikti. Daha güzel vurmak isterdi gönlüm ama. Ah lan, geçiyordum onu da be.
Aa,
Değmeyin lan. Helal lan.
kurtardı kurtardı.
Lan! <laughs> Ya. Sen de. Helal. Helal.
Vurdu ya.
Bak girmeyen topu gördün değil mi?
Oo. Ya patlamam imkansız kardeş.
Niye?
Çünkü yandan yani böyle ittiriyordu. Omuz omuza mücadele. Bak arkadan vurmuyor bana. Değişik.
<laughs> Nasıl yandan ittiriyor lan?
Böyle şey. Yandan birbirimizi itiyorduk, ben patladım. Ah be.
Güzel hareketti de yani. Ben keşke geride olsam kesin goldü.
Aa!
Ya öyle <laughs> adamı düşün dur.
Şöyle.
<clears throat> Nasıl?
Ananı avradını.
<laughs> Ay, aşağı boostladım yetişmek için bak.
Helal olsun.
Bak. <laughs> Çok belliydi ama ne yapmış ya. Helal lan. Hadi. İkisini de bir var ya çalım atıyordun ikisine de biliyor musun?
Cello.
Bak biraz nasıl olsa ona da aynısını yapabilirdim belki.
Al işte ya.
Ah be. <clears throat>
Sekti ya top. O yanılttı beni ya.
Evet, çok sıkıntı top.
Ben falan.
Bir de ters yine.
İçeriden çıktı zaten.
Hadi.
Al işte. Yerim
<clears throat> Biraz nos olaydı. Top da gol gibi gitti ya. <clears throat> Yani daha ne yapayım ya? Önüne koştum işte.
Ya girdi dedim yine var ya.
Evet, <laughs> gir gir dedim ben de. Çıktı yani, atacağı yer belli. Zıpladım oraya, daha ne yapacaktım yani. Ki vurdum da topa. Rahatım gol oldu diye. Neyse. Yani bunlar yine diğerlerinden iyiydi. İyi oynuyordu yani. Öncekiler çok kötüydü, ona rağmen yenildik. Aa, küme düşürdü.